Arkadaşlar merhaba. Özlediniz mi beni? <laughs> Şu anda Ferhat abiyle nereye gidiyoruz? Bilin bakalım.
Yine Başkonuş.
Yine Başkonuş. Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bilin bakalım neredeyiz? Nerede? Görüyorsunuz nereye gidersek özümüz orada. Çiçekli minderimiz de gelir bizimle Başkonuş'a. Neredeyiz?
Anadolu çadırı.
Başkonuş'tayız. Anadolu insanı burada.
Yetim aşikar, bayraklara sarılmak, vatan bizim anamız, yakışır mı darılmak? Unutulsun ne çıkar, hatta adım silinsin. Karşılıksız sevenler, söyle niçin bilinsin?
Evet arkadaşlar, şu anda
Meryem Kalesi.
Hayranlı'dayız.
Kayalıklar. Meşhur kayalıklar. Düşmesiyle meşhur.